Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim günaydın. Haftanın ilk iş gününün bakış programına hoş geldiniz. E, trafik sigortası da özellikle ticari araçların trafik sigortasında e, bir takım değişiklikler oluyor. Daha doğrusu ticari araçların trafik sigortasında bir şeyler yaşanıyor. Biraz e, bunları sizle paylaşmak istiyoruz. E, geçtiğimiz hafta değil evvelki hafta, yani seçimden önceki hafta e, ticari araçların trafik sigortasına devletten, hazineden bir müdahale geldi ve belli bir e, sınırda tutuldu. Biraz sonra bunların hepsinin detaylarını sizle paylaşacağız. E, neden böyle bir e, müdahale yapıldı? Daha da önemlisi çok uzun bir süredir e, özellikle e, esnaf ve e, sanatkarlar, e, şoförler odası e, ticari araçların trafik sigortasının çok yüksekliğinden şikayet ediyorlardı. Rivayet o ki e, iki bin liralık bir minibüsün trafik sigortasının yenileme sırasında on bir bin, on iki bin lira çıktığını, <clears throat> bunların hepsi tabii rivayet, söylentiler vardı ve <laughs> bir müdahale istiyorlardı. Böyle bir müdahale yapıldı. Neye müdahale edildi? Nasıl müdahale edildi? Neden edildi? Bunların hepsinin detaylarını konuşacağız. Kimle konuşacağız? Aksigorta Genel Müdürü Sayın Uğur Gülen bizlerle birlikte canlı yayında stüdyo konuğumuz. Kendisiyle konuşacağız. Her zaman olduğu sorularınız varsa e, bize e, ulaşabilirsiniz. Yorum ve sorularınızı sorabilirsiniz. Süremiz el verdiğince cevaplandırmaya çalışırız. Bakış et habertürk nokta com bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Habertürk'ün Twitter adresi üzerinden, aynı zamanda benim de Nayan Doğan Twitter adresi üzerinden sorularınızı gönderebilirsiniz. Yorumlarınızı da gönderebilirsiniz. Yayın sonrası da hatta bu konuda yine bu sosyal medya üzerinden birbirimizle bir takım şeyleri paylaşabiliriz. Hoş geldiniz Sayın Gülen.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, şimdi bir arkadaşlar bir haber hazırlamışlar. Yani bir, sizi çok fazla böyle teknik detaylarla yormadan hani ne oldu, kim ne zaman müdahale etti, fiyat nereye geldi, birlikte bir izleyelim. Sonra biz biraz daha alt kırılımlara, yani mesela şu trafik sigortasındaki bu kaosu bir sizle önce bir konuşalım. Efendim bir ufak haberimiz var. Önce onu izleyelim, sonra sohbetimize geçelim.
Ticari araçların trafik sigortalarına beklenen müdahale Hazine Müsteşarlığından geldi. Sigorta şirketlerinin altı gruptaki ticari araçlara uygulayacağı en yüksek fiyat hazine tarafından belirlendi. Şirketler kamyonetlerde en fazla iki bin, minibüslerde üç bin üç yüz, taksilerde ise beş bin dört yüz lira prim alabilecek.
Türkiye Sigorta Birliği verilerine göre iki bin on beşin ilk yarısında şirketlerin trafik sigortasındaki zararı yüzde iki yüz üç artarak bir virgül iki milyar liraya çıktı. Ticari araçların ortalama primleri ise kamyonlarda yüzde on nokta elli iki, kamyonetlerde yüzde on yedi nokta otuz bir, minibüslerde yüzde yirmi dört nokta yirmi beş, taksilerde ise yüzde sıfır nokta sıfır altı oranında zamlandı. Şirketler kaza sıklığına, araç grubuna ve kullanım tarzına bağlı olarak yedi kademe üzerinden poliçe düzenleyebiliyor. Dördüncü kademeden giriş yapan bir sürücü hasarsızlık durumuna göre yedinci kademeye kadar yükselip en düşük fiyattan sigortalanabiliyor. Hasar yaptığı her yıl içinde bir kademe düşerek birinci kademeye kadar inebiliyor. Türkiye'de on sekiz milyon sigortalıdan otuz bini birinci kademede bulunuyor. Bu gruptaki bir sigortalının iki bin on ikide altı, iki bin on üçte dokuz, iki bin on dörtte on üç defa kaza yaptığı görülüyor. Ticari araçlara son iki ayda düzenlenen altı yüz kırk bin poliçeden altı bin yedi yüzü hasarlı kademelerde olup da Hazine Müsteşarlığı'nın düzenlemesiyle uygulamaya giren azami prime takılan sürücülerden oluşuyor. Şirketler riskli sürücülerin azami primle sınırlandırılması nedeniyle yüksek hasar frekansı yaratmaya devam edeceğinden ve zararın daha geniş kitlelere prim artışı olarak yansıyacağından endişe duyuyor.
Efendim özetle durum böyle. Ee, Uğur Gülen aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği, de, Birliği Başkan Yardımcısı. Ee, demin haberde geçen rakamları da arkadaşlar sık sık ekrana getirecek. Yeni düzenlemede fiyatlar ne oldu? Dolayısıyla bakabilirsiniz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey.
Şimdi bize şu trafik sigortasındaki niye bu kadar çok konuşuyoruz biz bu işi Allah aşkınıza? Yani son herhalde üç yıldır ben trafik sigortasını konuşuyorum. Bugün de yazdım. Hani yazmayacağım yazmayacağım diyorum ama artık kabak tadı ver diyorum ama olmuyor. Ne oluyor Uğur Bey?
Ya ben iki bin dokuzdan beri bu sektördeyim açıkçası. <laughs> iki bin dokuzdan beri her gün konuşmadığımız, yani herhangi bir günde trafik sigortasını konuşmadığımız bir iş günüm geçirmemiştir.
Neymiş bunun bu kadar önemi?
Ee, gerçekten aslında müthiş önemli bir ürün. Yani bakarsak e, ürünün aslında gerçek adı trafik sigortası da değil. Yani ürünün daha uzun, böyle daha havalı bir ismi var.
Evet, evet.
Karayolları, motorlu araçlar, mali sorumluluk sigortası gibi gayet uzun bir ismi var. Fakat yıllarca trafik polislerinin trafik kontrolleri sırasında bu sigortanın yapılıp yapılmadığını kontrol etmelerinden dolayı da halk arasında oluşmuş ismi de aslında trafik sigortası olarak geçiyor. E, trafik sigortası tabii hem Türkiye'de çok önemli hem dünyada da çok önemli bir ürün. Çünkü düşünürseniz e, araç trafiği çok önemli bir e, kaza unsuru, e, bir, bir e, sorun çıkarma unsuru. E, Türkiye'de bugün yirmi milyona yakın araç trafikte e, hareket halinde ve bunların on altı milyonu, on altı, on altı milyondan biraz fazlasının trafik sigortası var. Zorunlu bir sigorta olmasına rağmen bir takım araçlarda hala trafik sigortaları eksik ama bunları da Karayollarına çok fazla çıkmayan traktörler veya küçük e, motosikletler gibi düşünebiliriz.
Eksik. Motosikletler falan var galiba.
Ama baktığımız zaman özellikle hususi araç türlerinde, ticari araç türlerinde trafik sigortası penetrasyonu yüzde seksen, yüzde seksen beşler düzeyine oluştuğunu, ulaştığını görüyoruz. Bu trafik sigortası nedir? Aslında trafik sigortası bir araç seyir halindeyken diğer araçlara veya diğer kişilerin mallarına verilen zararları karşılayan bir zarar sigortası. Hı hı. Bir araç kaç tür hasar verebilir aslına bakarsanız? Bir kaza sırasında hiçbir şey olmayabilir ki bu en herhalde tercih edilen yöntemin olması lazım. İkinci ne yapabilir? Bir maddi hasar verebilir karşı tarafın aracına. Hatta bir araç olması şart değil maddi zarar verilen şeyin. Bir trafik direğine çarpabilirsin, trafik lambasının direğine çarpabilirsin, kaldırıma çarpabilirsin. Hatta evcil hayvanlara da e, çarpıp onlara zarar verebilirsin. İk, ikinci tür hasar türü ise maddi hasarın dışındaki hasarlar da bedeni hasarlar diye adlandırılıyor. Bedeni hasarlar da karşı taraf, karşı araçtaki veya araçta olmayan bir, bir kişinin canına gelen hasarlardır. Bu ne olabilir? Bir tedavi gerektiren bir e, hasar yaratabilirsiniz karşı tarafta. İkinci olarak bir sakatlık, sürekli sakatlık e, yaratan bir hasar yaratabilirsiniz. Üçüncüsü ise yani hiç kimseye göstermesin bir ölümle sonuçlanabilir.
Ölüm olarak.
E, trafik sigortası işte bütün bu hasarların karşı tarafa verilen e, hasarların e, tazminatını karşılar ki e, yirmi milyonluk aracın trafikte hareket halinde olduğunu ve Türkiye'de yılda bir nokta iki milyon kaza olduğunu düşünürseniz e, çok ne kadar önemli bir ürün olduğu ortaya çıkar.
Ne kadar önemli bir ürün oldu. Kendi aracınıza verilen zararı, hasarı karşılamıyor.
Karşılamıyor. Kendi, kendi aracınıza karşılamak için kasko sigortası yaptırmak durumundasınız.
Kasko değil. Çünkü hep karıştırılıyor ikisi.
Trafikte hep karıştırılır. Evet, hep karıştırılır. Trafik sigortası karşı tarafa verilen hasarları karşılayan bir zarar sigortasıdır. O yüzden de bunun önemi hani yirmi milyon aracın on altı milyonunda var.
Peki,
Yılda bir nokta iki milyon tane trafik kazası oluyor. Bunların yüz yetmiş bin tanesi ölüm ve yaralanmalı kaza. Yılda da üç bin beş yüz dört bin tane ölümle sonuçlanıyor bu kazaların sonucunda.
peki buna vergi diyorlar. Yani mesela toplumun bir kısmı zorunlu olduğu için vergi diyor. Tabii o da bence şeyden kaynaklanıyor. Yani o öde, ödenen prim her ne olursa olsun neyi satın aldığımızı bence e, bilmiyoruz.
Doğrudur. Ee, tam olarak bu karşı tarafa karşı e, bir kaza sonucunda karşı tarafta yarattığınız maddi hasar veya bedeni hasarın için e, poliçenin üzerinde yazan teminat tutarını satın alıyorsunuz aslında.
Neyi alıyoruz?
Kaza başına bir nokta iki milyon T L'lik bir e, teminat tutarı ve maddi olarak da otuz bin lira civarında bir e, teminat tutarını satın alıyorsunuz.
Ciddi bir rakam değil mi? Ya otuz bin lira maddi teminat, yani ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam. Evet. Kesinlikle çok ciddi bir rakam. Bedeni olarak düşündüğünüz zaman da kişi başına iki yüz altmış iki yüz yetmiş bin liralara, araç başına da bir nokta iki milyon T L'lere kadar çıkıyor.
O zaten
Tabii bu otobüslerde daha çok yolcu taşıyan yerlerde çok daha yüksek fiyatlar, ticari araçlarda daha yüksek.
daha yüksek tabii. Ticari araçlarda daha yüksek herhalde.
Ee, Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa'da ise bu limitler birçok ülkede limitsiz.
Ee, hani ne olabilir mesela? Ben size bir katastrof senaryosu çizeyim. Geçen hafta bir kısa seyahatle yurt dışındaydım. Hı hı. Ee, bununla ilgili bir teminat arıyorduk. Ee, varsayalım bir tüp gaz yüklü bir kamyon e, Bolu Dağı tünelinden geçiyor ve tünelin içindeyken patlıyor ve tünelin e, kapanmasına veya yıkılmasına sebebiyet veriyor. Aslında bu tam bir katastrof veya bir gemiyle taşınırken e, geminin içindeki bir patlamayı gemiyi batırıyor. Hani bunlar aslında e, araçların verebileceği hasarların büyüklüklerini e, gösteriyor. Tabii Türkiye'de altyapı geliştikçe, yollar geliştikçe, e, etraftaki yapılar büyüdükçe, altyapılar genişledikçe bu yapılar üzerinde hareket eden araçların da etrafa verdiği hasarların boyutları çok önemli boyutlara evet. gelebilir. O yüzden de aslında Avrupa ülkelerinin çoğunda e, bu teminat limitsiz olarak verilmekte veya çok yüksek limitlerde verilmekte. Tabii ürünlerin fiyatları da Türkiye'ye göre e, bir o kadar pahalı aslında. Yani biz Türkiye'de hala trafik sigortasını çok ucuza e, kullanıyoruz.
Yunanistan, İtalya'da dört yüz bin euro falan adam başı, yani kişinin şey olduğunu.
Doğrudur. Doğrudur.
Peki şimdi yavaş yavaş kademe kademe geliyoruz. Tabii. Trafik sigortasının bu limitlerini, yani bu tazminat oranlarını e, hazine belirliyor. Siz primleri serbestçe mi belirliyordunuz bugüne kadar?
Şimdi e, üç ayrı dönem geçtik aslında geçmişe bakarsanız. iki bin sekiz ve öncesinde bir sabit tarife vardı. Bu sabit tarifede hazine müsteşarlığı tarafından belirlenen primler vardı.
Yani her şeyi hazine belirliyor yani.
Evet, fiyat sabitti. Sigorta şirketleri bu sabit fiyatı müşterilerine sunarlardı, aracılarına sunarlardı.
İl, ilçe hiç fark etmiyordu yani.
İl, ilçe, yok il, ilçe araç tipine göre, hasarsızlık kademesine göre değişen standartlar vardı.
Ha yani.
Fakat e, sigorta şirketleri müşterinin riskine göre prim hesaplamasını yapmazdı. iki bin sekizden sonra yarı serbest tarifeye geçirdi. Bir bantın içinde sigorta şirketlerine bir takım serbesti hakkı verildi. Bir bantın içinde primlerini belirleyebilme hakkını verildi. Ee, biz o tarihlerde sektörün oyuncuları olarak tarifenin serbest olması gerektiğini savunduk. Çünkü her riskin değeri birbirinden farklıdır. Her riske kendi fiyatlamasını belirleyelim dedik ve bu sesimiz duyuldu ve Kasım iki bin on ikiden itibaren trafik sigortalarının fiyatları serbestlen, serbest hale getirildi.
iki bin on ikiden bu yana.
iki bin on iki Kasım'dan itibaren.
İstediğiniz gibi belirliyordunuz.
İşte tek bir koşul vardı. Bir fiyatı belirliyorsunuz, bir ay boyunca sabit tutacaksınız. Yani fiyatı da her gün, her saat belir değiştirmeyin. Hiç değilse fiyatınız.
Neyi, neyi belirlediniz o zaman? Siz şimdi ondan sonra nasıl fiyatlandırdınız bu trafiği?
Biz ondan sonra tabii kişilerin sürüş geçmiş istatistikleri, süreç, sürüş istatistikleri, yaşadıkları yer, kullandıkları araçlar, kaza istatistiklerine bakarak ki Türkiye çok ciddi bir sigorta istatistiğinin birikiminin yapıldığı bir ülkedir.
Ha şimdi burada bir, bir es verelim. Bu bilgiler var size elinizde. Afaki değil, değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Yani Türkiye, yani Türkiye Avrupa ülkelerinin ötesinde yapılan her poliçe sigorta bilgi merkezi denen Bir merkeze gönderilir.
Ya çünkü yani çoğu izleyici, okuyucu bu verileri nereden buluyorsunuz diyor.
E, sigorta bilgi merkezinde de bütün kazalar, bütün hasarlar, bütün e, sigortaların istatistikleri tutulur ve bu bilgiler aslında tüm sigorta şirketlerine açılır. Hatta elli altı altmış dört servisiyle, S M S servisiyle araç almak isteyen, ben Sigorta Bilgi Merkezi'nin de yönetim kurulu başkanıyım, o yüzden biraz onun da reklamını yapayım araya.
Evet, tüketiciye bile var, doğru. Ha, güzel.
<laughs> elli altı altmış dört S M S servisiyle de herhangi bir araç satın almasının öncesinde o aracın geçmişte kaç tane trafik kaza geçirdiğini de net bir şekilde örneğin.
Evet, evet, doğru.
Bu kadar şeffaf bir e, mekanizma var Türkiye'de e, sigortacılıkla ilgili.
Müthiş bir hizmet. Yapın. Şimdi e, fiyatları artık kişinin hasarına, geçmişine, şuna buna göre e, objektif kriterlere göre belirlediniz.
Evet.
Peki şimdi gelelim ticari sigortadaki son gelişmeye. Arkadaşlar ekrana verirse, Aytaç bir verebilirsen. Şimdi burada bir limit geldi. Şimdi geçtiğimiz hafta değil, evvelki hafta e, bir sınır çizildi.
Evet.
İşte şundan daha yukarı kadar ondan sonra e, şey yapamazsınız dedi. Neydi? Mesela kamyon, o takside beş bin dört yüz liradan daha yukarı e, prim alamıyorsunuz. Minibüste üç bin üç yüzden daha, böyle mi okumak lazım? Doğru mudur?
Evet, evet bu, bu tavan azami prim olduğuna göre şu anda bu araç türlerinde bundan daha yukarıda bir prim e, uygulayamayacak sigorta.
Alamıyor. Bu bir müdahale midir?
E, serbest tarifeye geçmişken serbest tarifenin aksine bir müdahaledir, evet.
Peki bunu nasıl okumak lazım? Şimdi e, on bin lira, on beş bin lira prim, çok hasar yapan kişi de üç bin üç yüz lira ödeyecek. Ya bunun birilerine zararı olacak mı? Özü bu yani.
Yani şimdi aslında bir şeye bir tarife gelirse e, hiç hasar yapmayanlarla çok hasar yapanlar var. Aslında bu herkese eşit bir şekilde yaymak demektir bunu. Hı. Aracını iyi kullananlar, iyi sürücüler daha fazla prim ödeyecek. Aracını kötü kullananlar daha fazla hasara karışmışlar, daha az prim ödeyecek.
Şimdi basamaklar var değil mi?
Aslında bir de tabii birden yediye kadar çıkan basamaklar.
Birinci basamak bir şey. Ne o? O ne Uğur Bey?
O basamaklar aslında yıllık olarak hasar sayısına göre yukarı veya aşağı inişi gösteriyor. Siz herhangi bir yıl hasar yapmadığınız zaman bir basamak aş- e, yukarı çıkıyorsunuz. Beşinci basamaktasınız örnek olarak.
Evet.
Bir yıl hasar yapmadınız altıncı basamağa. Bir yılda hasar yapmadınız yedinci basamak. Yani tabii hasar, hasarsızlığınız arttıkça ona uygun olarak da ödeyeceğiniz sigorta primini sigorta şirketleri ayarlıyor.
Primim düşüyor mu?
Tam tersine de kaza yaptıkça primleriniz e, beşten dört, üç, iki, bire doğru yükseliyor. Daha yüksek, daha düşük hasarsızlık kademesindeyseniz daha yüksek prim ödüyorsunuz yeni dönemde. Yeni giren tescillerse dördüncü kademeden giriyor. Yani böyle bir kademelendirme yapılmışlar. İyi sürücüler yedinci kademede, daha çok hasar yapan sürücüler de birinci kademede diyebiliriz.
Peki. Uğur Bey, bu şey var mı? Yani söylendiği gibi işte mesela taksilerde, minibüslerde on bin lira, dokuz bin lira böyle primler var mı gerçekten?
E vardır, daha bile yüksekleri olabilir yani.
Var mı?
Vardır tabii ki. Ben şimdi e, e çünkü eğer e, bak mesela bir örneğimiz var.
Neden? Yani
E, ben bu programa gelirken e, ne var diye bir e, araştırdım. E, bir tane ticari araç sürücüsü var. Geçen yıl on üç tane kazaya karışmış.
yani trafik canavarı.
Evet yani şimdi
<laughs> <laughs> Sürücü değil, trafik canavarı.
on üç kazaya karıştıysa tabii ki bu kadar kaza yapan bir sürücünün e, kimse sigortasını yapmak istemiyor veya ona uygun bir doğru fiyatla hı hı. yapmak istiyor. E, tabii ki bu sürücünün e, primi de atıyorum belki elli bin lira, belki kırk bin lira, belki otuz bin lira çıkmış olabilir. Ama şimdi bu tavanın üzerinde kaç tane sürücü var diye, kaç tane araç diye var diye bakarsanız o kadar kısıtlı sayıda ki yani sanıyorum kamyonlarda böyle seksen tane yüz tane civarında kamyon bu tavanın üzerinde fiyatlanmış geçen altı ay içinde.
Var, evet.
Yani aslında tavanın bu azami rakamların üzerinde kalan e, araç sayısı son derece az.
Peki son üç dakikamız.
Toplam on altı milyona göre son derece az.
Şimdi bu, bunu bundan sonra ne olacak? Mesela o hasar az olan işte yedinci basamakta onlar şimdi bundan etkilenecek, primleri artar mı?
E hazırlanacak tabii. Şimdi hasarsızlık indirimi olanlar, hasarsız olanlar, daha e, geçmiş yıllarda kaza yapmamış, hasar yaratmamış sürücülerin primleri biraz daha artacaktır. Netice itibariyle bu sektörün e, iki bin ilk altı ay rakamlarına baktığımız zaman trafik sigortalarına zararı bir nokta iki milyon T L'dir. Aslında e, gerçekten de tüm maliyetler yansıtıldığı zaman bu zararın çok çok daha yukarıda, e, yılın sonunda bu zararın çok daha yukarıda çıkacağını açıkçası e, tahmin ediyorum. O yüzden e, eskiden daha düşük prim ödeyen, daha iyi sürücü dediğimiz hasarsızlığı olan sürücülerin fiyatları biraz daha artacaktır önümüzdeki dönem içinde. Tabii bunun bir başka yansıması da şurada olacaktır. E, şirketler fiyatlamayla e, fiyatlamayı yönetemedikleri zaman aracı komisyonlarını yönetmeye başlayacaklardır. Bu da acentelere, brokerlere verilen aracı komisyonlarıyla işi yönetmeye başlayacaklardır.
Acenteleri.
Zaten netekim geçen haftadan itibaren e, yavaş yavaş da bunlar ortaya çıkmadı, çıkmaya başladı. Normalde aracı komisyonu yüzde on yedidir bu üründe piyasada. E, geçen hafta bir büyük şirketin yüzde dörtlere kadar e, komisyonu düşürdüğünü duyduk.
Peki birlik olarak bir şey yapacak mısınız? Yani bu yani şimdi bu işi böyle yönetme ya da yani farklı bir şey düşünüyor musunuz?
Şimdi sigortacılığa bakarsak Türkiye'nin büyüme potansiyeli en yüksek işlerinden biri. Bugün penetrasyonumuz bir nokta ikiler civarında, yirmi beş milyar lira elementer sigortacılıkta prim üretiyoruz. Ve baktığımız zaman bu çok çok daha yukarılara gidecek. Yani Türkiye geliştikçe bu çok daha yukarılara gidecek. Sektöre baktığımız zaman yüzde yetmiş yüzde yetmiş beş yabancı sermaye var. Ve buraya gelmiş, yani Avrupa'nın en büyük oyuncuları, dünyanın en büyük oyuncuları bu sektörde faaliyet gösteriyor. Açıkçası e, hem kamu otoritesi hem birlik hem sigorta şirketleri olarak bir tane temel amacımız olması lazım. Bu sektörü büyütmek, bu sektörü sigortacılığı daha büyük bir hale getirmek olması lazım. Bunu yaparken de e, zorunlu sigortalardan ziyade sigortayı zorunlu hale getirecek uygulamaları kamu otoritesiyle birlikte çıkarmamız lazım. Yani biz bir restorana yemek yemeye gittiğimizde o restoranın mutlaka sigortası olduğunu bilmemiz lazım. Hı hı. E, bir e, benzin istasyonunun mutlaka sigortası olduğunu bilmemiz lazım. Ben buraya geldiysem, bu yayındaysam, bu yayında benim e, bu kurum tarafından sigortalandığımın bilinmesi lazım. Yani sigortayı bu şekilde zorunlu hale getirmemiz lazım. Ee, bir taraftan da tabii yabancı sermayedar da Para kazanmak istiyor, buraya e, gelmesinin sebebi bu. Böyle olduğu zaman da biz e, ana felsefe olarak fiyatlamanın serbest yapılması taraftarıyız. Çünkü fiyatlamanın serbest yapılması demek doğru riskin doğru fiyatlanması anlamına gelir ve tam anlamıyla piyasada bir serbest rekabet ekonomisi gelişir. İkinci ana talep, e, sermayedarların talebi, şirketlerin talebi geçmişe yönelik uygulamaların olmamasıdır. Hı hı. Çünkü netice itibariyle bugünden geleceğe bakmamız lazım. Bugünden geçmişte ortaya çıkan bir takım e, yansımaların bugün bilançolarımızı olumsuz etkilememesini sağlamamız lazım. E, birlik olarak da geçen hafta bütün genel müdürlerimizin e, katılımıyla bir toplantı yaptık. Bu toplantının neticesinde de aslında e, önümüzdeki dönemde e, Hazine Müsteşarlığı'yla veya ilgili bakanlıklarla daha yakın temasta olarak e, sigorta sektörünü daha çok anlatma kararı aldık.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum Uğur Bey yayınımıza katıldığınız için. Evet efendim, e, bakış programının sonuna geldik. E, Aksigorta Genel Müdürü, Türkiye Sigorta Birliği e, Başkan Yardımcısı Uğur Gülen bizlerle birlikteydi. Ticari araçlardaki trafik sigortadaki son gelişmeleri paylaştık. E, efendim yarın izninizi rica edeceğiz. E, bir, bir gün ara vereceğiz. E, ama ondan sonraki gün tekrar huzurlarınızda olacağız. Bizden sonra da Abdurrahman Yıldırım ve Yavuz Semerci'ye sözü bırakacağız. Çarşamba günü sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.